Bugün Nevşehir'de 4 kişi hayatını kaybetti. Nevşehir'de öğretmen Ersan Uzun annesi Yeter Uz hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi bugün öğlen namazını mütakiben Aksaray Camiliören köyünde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Ürgüp ilçesine bağlı Karlık Köyü halkından Muharremoğlu Refik Demirtaş geçirdiği rahatsızlıktan dolayı yaşamını kaybetti. Merhumun cenazesi Karlık Köyü'nde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Karlık Köyü halkından Süleymanoğlu Recep Demircan 82 yaşında geçirdiği rahatsızlıktan dolayı hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi cuma namazını mütakiben Karlık Köyü'nde toprağa verildi. Nevşehir Güzelyurt Mahallesi'nde ikamet eden 57 yaşındaki Zehra Dirlikli geçirdiği rahatsızlık sebebiyle Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhumenin cenazesi cuma namazını mütakiben Külliye Camii'nde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.